Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak yapmayı göstereceğim. Çok basit bir şey. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi buraya olsun diye şey koy, elmas bloğu koydum ben. Şimdi şöyle böyle koyuyoruz. Ondan sonra üstüne balçık bloğu koyuyoruz şöyle. Şöyle mi? Galiba böyle. Böyle koyduktan sonra buraya şunu da koyayım. Ondan sonra altına gözlemci koyuyoruz. Yüzü kırmızı tarafı buraya gelecek. Ondan sonra piston bir şey mi oldu? Pistona bir şey oldu. Neyse. Yapışkan pistonu koyduktan sonra iki kat yukarı slime bloğu koyuyoruz. Ondan sonra şu alta bak, şu üstte değil. Şu alta şöyle koyacağım da ben koyamıyorum. Ben biraz sakatım. Ha, şöyle koyacağız. Bu pistonlar, bu dünya bozulmaya başladı. Bilmiyorum neden oldu. Galiba bu sistemler yüzünden. Neyse biz konumuza geçelim. Olmadı. Şöyle aynısını şöyle yapacağız. Ben şöyle yapıyorum. Oyunu iyice bozdum. Hakikaten bozdum. Tamam, böyle olacak. Ondan sonra buraya tekrar gözlemci koyacağız. Ama böyle koymayın. Böyle gelecek şekilde. Aşağı gelecek kırmızı tarafı. Böyle koyduktan sonra bakalım çalışacak mı? Çalışırsa efsane olur. Şimdi üstüne ben bunu koymak istiyorum. Ve bakalım çalışacak mı? Evet, çalışıyor. Arkadaşlar siz de böyle uçak yapabilirsiniz benim taktiklerimi uygulayarak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.